Papa'nın İznik'e gelmesi ve İstanbul Fener Ortodoks Kilisesi Başpapazı ile birlikte bir ayin programı yapması bekleniyor. Fener Kilisesi Başpapazı bu amaçla bir süreden beri Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Anılan başpapazı ekümenik sıfatını kullanmadığımı özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü Fener Kilisesi Bizans döneminden itibaren ekümenik yapılmaya çalışılmış ve başındaki papaz da bu sıfatı sahiplenmek istemiştir. Çünkü ekümeniklik sıfatı ile siyasi bir alan ve siyasi bir nüfus sağlanmaya çalışılmaktadır. Bu niteliğiyle bu kilise siyasal ortodoksçu bir program izlemektedir. Bütün saldırılar ve yıpratılma gayretlerine rağmen Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir ve siyasal ortodoksçuluk da bağımsızlığımız için yaşamsal bir tehdittir.